O havuçlu kekin tarifini buldum ve yaptım. Hemen size de göstereceğim. Denedim. Yiyoruz. Kesin denemeniz lazım. Kahvemi de aldım. Ve derse oturuyoruz. Bu arada reklam olmasın. Kendim aldım. Medim parfümü Libre'nin aşırı güzel kokuyor ve bir şişesini bitirdim. İkinci şişesini almak için sabırsızlanıyorum. Kokusu dehşet bir şey. Alın aldırın. Kokmayı çok seviyorum. Güzel kokmayı. Bugün kimya ile başlıyoruz. T Y T Kimya. Görkem Hoca'nın kitabı.
Gösteriyorum. Aynı şekilde alüminyum. Atom numarası on üçtür. iki, sekiz, üç şeklinde gelir. üç tane noktam var. Bileşik oluştururken bu üç tane elektronun verme yeteneğine sahip olduğu için üç tane verir. Bunu da alüminyum üç artı şeklinde göstermiş oluruz. Katyonda bir sıkıntı yok. Çok tatlı katyon. Problem anyonla çıkıyor. Şimdi çok dikkat edin. Bize diyor ki ametallerin soy gaz düzeyine ulaşmak için aldığı elektron değeri elektronlar ile birlikte gösterilmek zorundadır.
Böyle bunu şey gibi çekeceğim. İki günlük vlog gibi çekeceğim. Şimdi T Y T Kimya çalışıyorum. Demin de göstermiştim. Bundan sonra annemle pazara gideceğim. Orayı da çekerim size. Yani pazardakiler rahatsız olmazsa onu da gösteririm. Ömer'le bir yandan etüt yapıyoruz. Ömer'le etüt yapmak çok motive ediyor açıkçası. Devam edelim. Annemle şimdi pazara gidiyoruz. Annem demin videoda kendini gösterdiğim için itiraz etti. Tekrardan çekiyorum. Evdeyim ve şimdi T Y T tarih çalışacağım. Görkem Hoca'dan, ay Görkem nereden çıktı? Gökhan Hoca'dan ilerliyorum. Şimdi gelin beraber çalışalım.
O zaman bu videoda da sizden isteğim, ricam şey, bu e, videonun altına e, en sevdiğiniz film, yerli yabancı fark etmez. Şöyle bir tane güzel bir film önerirseniz biz de izlemediysek oturalım izleyelim. E, diğerleri de tabii herkes de birbirinden böyle filmleri alsın arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş birbirimizle de tanışacağız inşallah diyorum. Ve aa şeyi unuttum Kübra. Ee, bir önceki dersteki sorumuz neydi? Hatırlıyor musun? Evet, bir önceki derste sorduğumuz sorunun cevabını da vereceğiz arkadaşlar hemen size. Şuradan bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Nerede, nerede, nerede? Kübra, bir önceki videoyu seninle çekmiştik. Doğru mudur? Evet, hemen soruyu ben zaten görünce hatırlarım. Şöyle slayta bakalım. Evet, buldum. Arkadaşlar size bundan önceki derste sorduğum soru şeymiş.
Şimdi tarihi bitirdim. Sırada hücre konusu, yani T Y T biyolojideyim ama hücre konusundayım normalde. Aslında geçen seneden benim de temelim vardı. yirmi net çekmiştim bu arada şeyden. Genel anlamda fenden yirmi net çekmiştim sınavda. Ama şimdi ilk konuyu unuttuğum için yaşam bilimi, biyolojiyi bir tık beynimde bilgiler olmadığı için bir tekrar yapıp sonra da yatmayı düşünüyorum. Hani burada da vlogu bitirmek istiyorum artık. Hani kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve takipte kalmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum.